Transfer pazarında bomba. Şimdi çıktı. Galatasaray'ın öne çıkan oyuncusu her an ayrılabilir. Aslan'ın bu olası kaybının tüm detaylarını buraya taşımak için takipteyiz. Eğer Galatasaray'a aşık bir taraftarsanız ve Aslan'ın en önemli son dakika haberlerini kaçırmak istemiyorsanız, kanala abone olun. Galatasaray'da müzakereler hız kesmiyor, gerçek bir fırtına gibi başarılı stoper için teklif yağıyor. Transfer dönemi tüm hızıyla devam ederken, iki Avrupa kulübü, takımın en öne çıkan savunmacılarından birini transfer etmek için yarışa katıldı. Güvenilir kaynaklara göre, Zenit ve CSKA Moskova, bu savunmacıya 5 milyon avro teklif etti. Abdülkerim Bardakçı, geçtiğimiz sezon parlak bir performans sergiledi. Tecrübeli stoperin etkileyici özgeçmişi Galatasaray'da 33 maça çıkmasını ve 3 gol ile 3 asist yapmasını içeriyor. Deneyimli stoperin Galatasaray ile sözleşmesi 2025 yılında sona eriyor. Ve siz, Galatasaray'a aşık taraftarlar, Abdülkerim Bardakçı'nın olası ayrılığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın, çünkü sizin görüşünüz Cimbom için çok önemli. Galatasaray'ın tüm son dakika haberlerini almak için kanalımıza abone olun. Büyük bir kucaklama ve bir sonraki videoya kadar.